Herkese yeniden merhabalar. Bugün Football Manager 22'de zaman makinesine atlayıp 92-93 sezonuna yolculuğa çıkıyoruz. Evet, zaman makinesine atladığımızı söyledik. Çok ilginç bir çalışmayla sizlerle birlikteyiz. Yabancılar kendi aralarında oturmuşlar. 92-93 sezonunu Football Manager 22'ye aktaralım demişler. Ortaya muazzam güzel bir çalışma çıkmış. Son zamanlarda Football Manager 22'de artık yapacak bir şey bulamıyorsunuz. Canınız sıkılmaya başladı. Oyun artık sıkmaya başladı. Farklılıklar arıyorsunuz. Yapacak değişik şeyler arıyorsunuz. Bu yama tam da sizin ihtiyaçlarınıza göre dizayn edilmiş. Hep beraber inceleyelim. Şimdi FM Scout'ta yayınlanan bu veri tabanının özel bir yanı var. Öncelikle bu özel yanları neler, onlara bir bakalım. 10 adet oynanılabilir lig eklemişler. Yani sayacağım ligler dışında 92-93 sezonunda oynayan oyuncuları göremeyebilirsiniz. İngiltere'de Premier Lig ve Championship Ligi, İtalya'da Serie A ve Serie B Ligi, İskoçya'da Premiership, İspanya'da La Liga, Fransa'da Lig 1, Almanya'da Bundesliga, Hollanda'da 1. Lig, Portekiz'de 1. Lig, Brezilya'da 1. Lig ve Arjantin'de 1. Lig dahil olmak üzere toplamda 10.000 adet oyuncu oluşturmuşlar. Yani oynanılabilir 10 ligimiz var ve 10.000 adet de oyuncumuz var. Zaten bakın şuradaki görselden de anlayacaksınız. Roberto Baggio'lar, Hagi'ler, Deschamp'lar, Semer'lar, Pierce'lar, Schmeichel'lar, inanılmaz isimler var. Forvet'te Van Basten'ler, Signori'ler, yani çocukluğunuzda izlediğiniz, belki de gençliğinizde izlediğiniz o efsanevi futbolcularla FM22'de oynama şansına sahip olacaksınız. Şimdi gelelim kurulum işlemlerine. Bu sitenin linkini vereceğim, direkt linkini vereceğim ve nasıl kuracağınızı videoya bakarak halledebileceksiniz. Hemen buradaki 92-93 Season Database'i indirmek için tıklıyoruz. Açılan pencerede dosyamızı indiriyoruz. Ben indirmiştim. Buradaki dosyayı alıp editör datanın içerisine bırakıyoruz. Ardından oyunu açıyoruz. Yeni bir oyuna başla diyoruz. Kariyer diyoruz ve veri tabanı ayarlarımızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir husus var. Bakın yukarıda 22.4.0 güncellemesi yazıyor. Eğer 92-93 sezonunun retro veri tabanını kullanmak istiyorsak ilk güncellemeye gitmemiz gerekiyor. Yani ben buradan Football Manager 2022'yi seçiyorum. Bakın burada versiyonun numaraları da yazıyor. 22.1.0 veri tabanına gittikten sonra aşağıda hemen dosyam hazır hale geliyor. Bakın bu işlemi tekrar ediyorum. Eğer son güncellemeyi yaparsam veri tabanı uygun olmadığı için seçilemez durumda kalıyor ve oynayamıyorum. Fakat ilk güncellemeye gidersem bu veri tabanını seçebiliyorum. Onaylı diyorum. Gelişmiş kuruluma basıyorum ve ayarlarımı yapmaya başlıyorum. Şimdi tabii ki burada ne yapacağız? Siteye geri döneceğiz ve hangi ligleri ekleyebileceğimize hep beraber karar vereceğiz. Önce tabii bir kurulum gerçekleştirecek zannediyorum. Sizde de bu kısım hızlı sürebilir çünkü bambaşka bir veri tabanı yüklüyorsunuz. Neyse ki açıldı. Ne demiş? İngiltere Premier Lig ve 1. Division hemen ekleyelim. First Division ve üstü dedik. Tekrar döndüm. İtalya Serie A ve B, Serie B ve üstü açık zaten. İskoçya Premier Lig hemen onu da ekledik. İspanya La Liga hemen lig ekle kaldırdan gelip eklemeye başlıyorum. İspanya La Liga'yı da ekledik. Döndük, Fransa 1. Lig demiş sadece ekli olan, onu da ayarladık. Almanya Bundesliga hemen onu da ayarlayalım. Şu şekilde dahil ediyorum ve Bundesliga'yı seçiyorum. Tekrar döndüm. Hollanda ve Portekiz'in 1. ligleri, onları da ekleyelim. Hollanda burada. Tiki bıraktım. Bir de Portekiz'i bulacağız. Portekiz neredeydi? Evet, Portekiz'i de bulduk. Ekledik. Bozmayalım şurayı. Hemen onları da Liga Portugal ve Hollanda'da Eredivisie'yi ekliyoruz. Ardından Brezilya ve Arjantin'de ilk ligleri ekleyeceğiz. Hemen onları da bulalım. Brezilya ve Arjantin. Bunları da ekledik. Hemen şurada bulup onları da birinci lig olacak şekilde ayarlıyorum. Yani toplamda sayalım 10 lig eklemiş durumdayız. Şimdi burada yapacağımız işlemleri siz belirleyeceksiniz. Ben klasik işlemlerimi yapıyorum. Her zamanki kullandığım veri tabanı bu benim. Bütün kıtaları ekliyorum. En iyi kulüplerden oyuncular ve en iyi lig kulüplerinden oyuncular olacak şekilde ayarlıyorum. Zaten gelişmişte de büyük veri tabanı kurulumu kullanıyorum. Liglerimizi ekledikten sonra hangi ligde hangi tarihte başlayacağımızı seçiyoruz. Ben şöyle İngiltere'den başlamak istiyorum ve oyuna başla diyorum. Evet, 92-93 sezonunun veri tabanı kurulumunu yapıyoruz. Evet, veri tabanı kurulumumuzu gerçekleştirdik. Tabii ki de merak ettiğimiz isimler var. Onlara bir bakalım. Mesela ilk olarak Schmeichel'a bakalım. Brian Robson burada dikkatimi çekiyor. 35 yaşında gözüküyor kendisi ama profili muazzam. Onun dışında Ryan Giggs var. Henüz 19 yaşında. Bakar mısınız şu güzelliğe? Gerçekten önemli. Zıplamasının bir olması büyük bir hayal kırıklığı bu arada. Umarım bu parametre ilerletilebilir. Onun dışında Schmeichel'ı arıyordum. Ona bir bakalım. Peter Schmeichel inanılmaz bir kaleci. O dönem dünyanın en iyi kalecilerinden bir tanesiydi kendisi. Onun da profilini görmüş olursunuz. Mesela Türk futbol severlerin yakından tanıdığı bir isme de gidelim. Georgi Hagi. Brescia'da forma giyiyor. 27 yaşındaki Rumen futbolcunun da profili bu şekilde. Özel yeteneği 20 yapmışlar adamın. Liderliği 20. Hemen tabii ki uzaktan şuta bakalım. 17, teknik 19. İnanılmaz bir oyuncu. Daha Galatasaray'a transfer olmasına var. Hagi'yi de bu şekilde görmüş olduk. Onun dışında tabii ki de bakacağımız isimler bitti mi? Bitmedi. Baggio'ya bakacağız hemen. Çok ama çok merak ediyoruz. Baggio'ya gidelim.
İnanılmaz bir profil var ya. Roberto Baggio inanılmaz bir oyuncu. O da döneminin en fevkalade oyuncularından bir tanesiydi. O da Juventus'ta forma giyiyor. Fransız Deschamps'a bakalım. O da çok önemli bir isim. Bakıyoruz, Didier Deschamps defansif orta saha olarak Marsilya'da forma giyiyor. Kendisi elit orta saha olarak nitelendirmişler oyuncuyu ve inanılmaz bir profili olduğunu yine görebiliyorsunuz. Yani veri tabanı bu şekilde. Hemen hemen hepsine bakabilirsiniz siz kendiniz. Hangisinde oynamak istiyorsanız ona göre tercihler yapabilirsiniz. Hani dört dörtlük bir veri tabanı olduğunu iddia etmiyorum ama ellerinden geleni yapmışlar ve 92-93 sezonunu tekrar deneyim etmek isteyenler, belki de 2000'lere kadar oynamak isteyenler için 7-8 yıllık kısa bir kariyer tecrübesi olacaktır sizler için. Bir de tabii ki Yama'da acaba Türk kulüplerindeki durum ne? Buna da bir bakalım. Galatasaray'a bakalım bu videoda da. Oyunculara geliyorum. Yani Tugay Kerimoğlu var, Hakan Şükür var, Arif Erdem var, Okan Buruk var. Abi istemeden zannediyorum Türkiye Ligi'ni de eklemişler gibi geliyor bana. Yani buradan şunu çıkarabiliriz. Türkiye Ligi'nde de bir kariyer yapabilirsiniz o zaman. Çünkü şeyde yer vermemişler. Sitede Türkiye Ligi ile alakalı bir güncelleme olduğuna dair bir bilgi vermemişler ama Galatasaray kadrosu var. Fenerbahçe kadrosunun olmadığını görüyoruz maalesef. Aykut Kocaman'ın mesela oyuncu olduğu dönemdeki profilini görüyoruz şu anda. Rıdvan Dilmen 29 yaşında oyuncu kendisi. Yani 5-6 oyuncuyla tabii ki de kariyer yapılmaz. Onun da altını çizmek lazım. Beşiktaş'a bakalım. Yani burada da hakikaten çok az oyuncu var. Rıza Çalımbay'ı gördük. Recep Çetin var. Gökhan Keskin, Mehmet Özdilek var. Gerçekten şaşırdığımız isimler. Trabzonspor'a bakalım bir de. Hemen oyuncularına dönüyorum. Hami Mandıralı var. İlk gözüme çarpan inanılmaz bir profil ya gerçekten. Bakar mısınız? Yani Türk futbolunun efsanelerinin de olduğu bir veri tabanı. Yani bu işi nasıl çözebilirsiniz biliyor musunuz? Şimdi Galatasaray en çok oyuncuya sahip olduğu için Galatasaraylılar tabii ki de çok şanslı olacaklar. Galatasaray kariyeri açarlar. Yapay zeka diğer takımların transfer yapmasını bekler. Hani ligi domine edersiniz ama 92-93 sezonuyla da bir Türkiye Süper Lig tecrübesi edinmiş olursunuz. Bilginiz olsun. Evet, bütün işlemler bu kadar basitti, bu kadar kolaydı. Ben muhtemelen 92-93 veri tabanında Manchester United'la bir 7-8 yıllık kariyer yaparım gibi duruyor. Dönemin tüm efsaneleri United'a toplayıp United'ın alternatif gerçekliğini yaşamak istiyorum açıkçası. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Başta da söylediğim gibi eğer FM22'den çok sıkıldıysanız, yapacak bir şey bulamıyorsanız bu retro veri tabanı oldukça işinize yarayacaktır. Umarım buraya kadar keyifle izlediğiniz dakikalar geride kalmıştır. Soru veya sorunlarınız için benim kişisel Discord adresime gelerek sorularınızı yöneltebilirsiniz. Eğer YouTube'dan sorarsanız geç görebiliyorum. Adam akıllı cevap veremiyorum. Bazen sorunlarınızı YouTube üzerinden anlayamayabiliyorum. Onun yerine Discord'u kullanırsanız ve görsellerle sorununuzu detaylı bir şekilde açıklarsanız daha fazla Olabiliriz, emin olun. Lafı da fazla uzatmayalım. Beni izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.